Hadi bakalım. Akif'le Onbaşılar Köyü gezmece. Evet Akif, bu köyün yerlisi sensin. Bize anlat bu köyü. Nasıl bir köy?
Küçük şu kadar iki avuç.
İki avuç ha? İki avuç. Köyün sokakları dar. Gördüğümüz gibi.
Burada muhtar nerede?
Anam, o neydi? Buraya denk gelecek. Aha insan. Bu köyde insan görmek zor değil mi Akif?
Evet.
Onaylıyor musun?
<laughs> Onaylıyorum.
İnsan gerçekten zor yani. Mesela burada tornavamız var. Birisi bir şeyle uğraşıyor ya da mal mı var lan?
Ha.
Mal mı?
Ha.
Aha. Yayılımda olan bir dana galiba. Dana mı yoksa?
Aa!
Aha, bu ne? Vişne mi?
Evet, bekle bak.
Aha bir tane kürün. Pınar akıyor mu? Pınar yok.
Evet akıyor.
Hani? Aha. Yok, boru.
Sinekten bile amca bir şeyle yaptıydı.
<laughs> Ne bu? Vay vay vay.
Aha bak.
Al bakayım neymiş bu?
Aha.
Çekerse. Yiyor mu? Bakalım tadına. Hemen bakalım ama bu su bayağı pis. Neyse şuradan yapalım.
Sen de kurne mi sokuyorsun?
Şurana sokma. Ön kamera açılmıyor ki. Pek fena değil.
Güzel mi bakayım bak.
Evet.
Kur'an
Kamera bayağı iyi de gerçekten. Kaçak olunca. Ye bakayım.
Ne bak?
Ye ye. İyi ha. Çok şekerli değil. Yani tatlı değil.
Al tabii.
Nereye gidelim şimdi?
Yukarı doğru, yukarıda da.
Orada köyün dışı ama.
Yok, daha var.
Var mı ev?
Var var.
Nerede daha böyle ilginç yerler var? Yani ilginç derken. Aha o ne lan?
Ne?
Yukarıdaki bak. Erik mi onlar?
Evet. Ne ya?
Karadut gibi duruyor, renge baksana. O erik, erik mi lan harbiden? Öyle koyu renkli erik mi varmış?
Olur tabii, niye olur?
Aha burada da aynısı var.
Ne atıyorsun lan sağa sola?
Bak şurada da ev var.
Nasıl adamsın oğlum?
Bak bak bak.
He.
Bak burada samanlık. Eksi miktarı.
Eksi muhtarı. Kolay gelsin hemen. Bak izinsiz girdik, gördün mü? Gerçi girmedik de. Neyse iki tane insan gördük hadi. İki tane yine iyisin. Hadi say sen. Kaç tane görürüz sence?
2.
Bence 4. Gerçi grup görürsek grupları bir sayalım. Tamam mı? İki farklı gruptan insan gördük şu ana kadar. Ne varmış başka? Yokuş yukarı gidiyoruz bakalım. Oo. Rengi oldukça eski olduğunu kanıtlayan bir ev.
Gidelim.
İki katlı.
Evde bak.
Üstte de galiba bir depo gibi bir yer var.
Bak demek şurada da ev var.
Heh. İşte. Alan açıldı gördüğümüz üzere.
Dağlar açıldı.
Nedir? İşte köylünün tarımını yaptığı, malını otlattığı, ondan sonra tarlasını ektiği yerler.
Bakın burada da ev. Bak şurada da ev.
Tarlalar da yavaş yavaş geliyor. Burada sanırım bir pınar var.
Şurada da var daha bak.
Oo. Evet. Aha bir grup insan daha mı? Evet. Ne yapıyor onlar? Fotoğraf mı çekiyor?
Hani ya?
Ya yolun ortasında
O bir tane kadar.
bir tane garı mı?
Hı.
Evet, yağlamadan çalıştırmayı.
Patostur baba.
Patos.
Bizim bu işte.
Akif, sizin mi bu?
Ha.
Evet, bize tanıt bu hareketi.
İçinde tahıl vardı.
Tahıl mi?
Evet.
Dolu mu şu an?
Bir aç bak. Bakayım bir.
Heh. Hadi bakayım. Muhittin Han remorkları.
Ha?
Remork. Remork olması lazım.
İçinde yok.
Yok mu? Al orayı bir çek bakayım. Sağa sola dokunma bak, kapatma videoyu.
Ver bak.
Telefonun şeyine dokunma. Yatay çek oğlum, yatay. Tamam hadi. Şu karşı dağları falan da çek şöyle. Yatay çek ulan. Yatay. Telefonu çevir. Oyun oynarmış gibi yap.
Hı?
Oyun oynarmış gibi yap. Ha, öyle çek. Bir de beni çek.
Tamam. Kapat bakayım. Ver bana. Gel aşağı. Hadi bakayım. Şöyle biraz gidelim de videoyu kapatalım ilk. Sanırım bu tarafa gitmemiz daha iyi olmayacak çünkü alabildiğine uzanan toprak arazi. Aşağı gidelim. Videoyu durduralım, aşağı gidelim. Gel. Kurt köpeği.
He.
Kimin?
Hı?
Kimin var?
Yeni muhtar.
Yeni muhtar. <laughs> Bütün muhtarları tanıyorsun ha.
He. He.
Peki 1964'te yapılan seçimlerde seçilen muhtar kim?
Bu evli Baki Köse.
He mi? Baki Köse he mi?
Evet.
O zaman kimdi başbakan?
Hı?
O zaman başbakan kimdi?
Bilmiyorum ki.
İnönü. İnönü mü Gürsel mi lan? İnönü, İnönü yok ama başbakan mı? Neyse ne ya ama CHP vardı işte. Zorla gelen
Eksi muhtarın iki tane karısı vardır.
Cumhuriyet Halk. Hayda.
Evet.
Anlat anlat. O zaman nasıl oluyor?
Çok çok sevli.
Nasıl anlaşıyorlar?
Birisi çok küfür ediyor. Birisi ecuk akıllı.
Heh.
Birisi de Baki'nin ecuk kafaları iyi diyor, küfür ediyorlar. Birbirlerine sövüyorlar.
Karılar he mi?
He.
Olacak iş. Evet. Anadolu irfanı. Bu ses ne lan? Gidelim bakalım. Buraları hızlandırırız belki. Gördüğünüz gibi topraktan ev. Çoğu zaten bu şekil taş.
Burada Ahmet dedemin evidir.
Ahmet dedem mi? O kim lan? Sallıyor mu?
Motoru görüyor yavrum.
Şimdi dur bakalım. Oğlum burası nere lan? Buradan camiye çıkış var mı?
Var.
He.
Gel gidelim.
Nereden? Yukarıda.
Şuradan mı?
Buradan yok mu?
Buradan yok.
Buradan yok. Burası zaten
Buradan ahır.
bahçesi büyük. Yani bu köye göre büyük bahçesi olan bir ev gibi gözüküyor.
Oradan ineceğiz.
Hadi bakalım. Ulan tuvalet terliğiyle de gezdirdi bizi. Aha bir adam daha. Selamünaleyküm. Ne dedi lan? 4 oldu. Evet. Samanlık.
İnternet çekmiyor.
İnternet çekiyor mu? Yok, çekmiyor. Hat da çekmiyor. Evet, şu an saat kaçmış bakalım. 5.02.
Bunun adı ne?
Hangisi?
Bu hacatın?
Desteli biçer.
Biçer. Desteli biçer. Bununla ne yapılıyor anlat bize.
Değil bunlar dönüyor.
Bu taraf yan yatıyor değil mi?
He. Bunlar dönüyor.
Yok.
Şey şura biçiyor. Oradan deste yapıyor bunlar. Sonra da bırakıyor.
Şunlar şey gibi dönüyor.
He.
Hani yuvarlağımsı şekilde. Dördü birden.
Evet.
Yeah. Oğlum kafanı sokma her yere. Gel.
Bizim köyde de böyle bir maceralı olduğunu bilmiyorum.
Haydi. Bak ben geldim, seni neşelendirdim. Nereye gidiyoruz? Aha bir daha. 6 oldu. 5 mi oldu? 6. Evet, köyün üstten görünümü.
Gelin size mağarayı göstereyim.
Zaten köyün kurulumu gördüğünüz gibi bir dağ ve ortada yine bir dağ. Öbür tarafta da evler var şöyle üstten. Şu aşağıda var. Hani dağın eteği ve dağın üstüne, yani dağın üzerine kurulmuş bir köy diyebiliriz.
Gelin bak.
Şu taraflar daha serbest. Oralar etek daha çok. Hey, where are we going? Nere? Oğlum nereye gidiyoruz biz? Bizi tenha tenha yollara soktun ha. Niye beni tenha tenha yollara götürüyorsun?
Bakın size bir şey göstereyim.
Evet, insan sesi.
Gelin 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 gelin.
Hı.
Bakın burası çıkıyor.
Nedir bu?
Bakın ta yukarıya kadar gidiyor. Buradan ben girdiydim. Ta yukarıya kadar. Bir kere şuraya kamera koymuşlardı.
Vallahi. Hı.
Adamlar giriyor mu girmiyor mu? Şey jandarmalar geldiydi.
Burası ne için var?
He?
Ne için var?
İnek düşmüş buraya. Sonra da bu kuyu derdimiz çıktı. Buraya kamera koydular. Şimdi kaldırdılar ama. Şu depo var. Deponun ta depoya kadar gidiyor. Bak iki tane, birisi şuraya gidiyor.
Anladım.
Birisi şuradan.
Hadi gel bakalım. Evet. İki grup insan daha eklen. Hatta üç. Evet, köylü.
Gel hadi gidelim.
İç Anadolu köylüsü. Ay. Nereden gideceğiz şimdi? Bizi köye çıkar.
Gelin gelin gelin.
Bakın oradan
Camide. Bir videoyu durdursak durduralım, evet.
Şeyle şey diyor. Bir içine çekiyor ya, onun gibi içinden dışarı çıkartıyor. O da samanlığa almış.
Hı hı.
Eriklerini al al. Bu koyun koyun.
Yürü yürü hadi.
Erikleri.
Evet, saman dövmek nedir? Anlat. Şimdi dur ben bir anlatayım, doğru mu yanlış mı sen söyle.
Makine.
İlk önce tarla, <clears throat> ekilen tarla
He. Hı.
biçiliyor.
Hı.
Arta kalan calazları bu alıyor. Saman yapıyor tarlada. Tarlada olduğu gibi samana dönüşüyor toz halinde. Sonra buraya geliyor. O makinenin önüne samanı yığıyorlar. O makinede olduğu gibi samanlığa atıyor.
Evet.
Heh.
Doğru.
Sonra kış gelince samanlıktan o samanları alıyorlar. Malın önüne atıyorlar.
Evet.
Böylelikle de kar kış olduğu zaman, hava koşulları kötü olduğu zaman yayılıma çıkmamış oluyor. Hastalanmamış oluyor ve rahatça samanını içeride yiyor.
Evet.
Evet. Son bir şey demek ister misin? Videoyu kapatıyoruz.
Yok.
Dibime girme lan, şöyle uzakta dur az. Heh. Tamam. Bir şey yok mu?
Yok.
Hadi o zaman kapatıyoruz. Eve de geldik zaten.